Merhaba sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Temmuz'un ilk yarısı için aşk açılımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi ilk olarak bir tane romantizm meleklerinden kart seçerek başlamak istiyorum. Daha sonra bakalım partneriniz neler düşünüyor, neler yapmak istiyor ya da aklınızdaki kişi de olabilir bu. Kalbinizdeki kişi, ona bakıyor olacağız. Evet, aşk hayatın konusunda iyimser kalman yönünde e, melekler size bir uyarıda, bir tavsiyede bulunuyor. Sevgili yay burçları, sıkıntılı bir dönemden geçiyor olabilirsiniz, yalnız olabilirsiniz, hayatınıza aşkın girmeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz, o kişinin size bakmayacağını düşünüyor olabilirsiniz vesaire vesaire. Sizinkisi hangi pozisyonda olursa olsun aşk hayatın konusunda eğer olumlu düşünürsen, inancını kaybetmezsen bu hayatına aşkı getirecektir, romantizmi geri getirecektir diyor kartlar size. Şimdi bakalım Yay burcu aşk, aşk. Evet, ilişkiyle ilgili bu dönemde özellikle baskın olan enerji sevgili yay burçları tılsım ikilisi kartı. Yani ya taraflardan biri ya da her ikiniz birden bu konu hakkında, ilişkiniz hakkında ya da ilişkinizi ilgilendiren bir konuyla ilgili tam olarak ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Ya da iki seçenek arasından e, tercih yapmakta zorlanan bir taraf olabilir. İki seçeneği sadece illa iki kişi olarak düşünmeyin. Aile ve e, kişi arasında olabilir. İşimiz ve e, partnerimiz arasında olabilir vesaire. Ama böyle bir dengeyi sağlayamamak ya da baskın enerji olarak ilişkinize etken ve bir karar verememe durumu, bir e, dengeyi sağlamakta zorlanma durumu söz konusu gözüküyor. Şimdi bakalım partneriniz neler yaşıyor, neler yapmak istiyor, duyguları, düşünceleri neler? Evet, neden aşk hayatın konusunda e, olumlu düşünmeye çalış kartının çıktığını şu anda diğer kartlarınız çıkınca açıkçası daha iyi anlıyorum.
Evet sevgili yay burçları, şimdi partnerinizin ilk olarak genel kartına baktığımızda yıldız kartı çıkmış. Hemen onunla ilgili öncelikle bir açıklama kartı seçmek istiyorum. Yıldız için açıklama verir misin? Yıldız için açıklama. Evet, şimdi partneriniz özellikle bu genel kartında sizinle ilgili, sizinle ilgili bir durum olduğundan, e, olduğunu düşünüyorum. Şöyle, aranızda çok büyük bir hayal kırıklığı, çok büyük bir kalp kırıklığı, acı vesaire yaşanmış olabilir. Bu kavuşamamaktan olabileceği gibi partnerseniz aranızda da bir sıkıntıdan vesaireden yaşanmış olabilir. Bununla ilgili kendisini tekrar bir iyileştirme ve tekrar bir umutlanma döneminden geçiriyor kalbinizdeki kişi ya da partneriniz her kimse. Yani belki bundan atıyorum işte birkaç gün öncesine kadar artık işte öldük bittik, belki bir araya gelemeyiz, tekrar birleşemeyiz vesaire gibi düşünüyor idiyse bu konuyla ilgili artık bir iyileşme, belki de tekrar bir umudun içine doğması gibi bir durum yaşıyor. Düşüncelerine bakacak olursak hala mantıklı, hala kafasında bir takım dediğim gibi aranızda sıkıntılar vesaire yaşanmış. Şöyle göstereyim. Umudunu canlı tutmaya çalışıyor. Bu aralar umudunu yeşertmeye çalışıyor. Bunu taze tutmaya çalışıyor. Fakat düşüncelerine baktığım zaman gerçekten bir kırgınlık, gerçekten bir tırnak içerisinde söylüyorum ihanete uğramışlık hissi ya da ilişkiyi bir şekilde olduramamışlığın vermiş olduğu, her iki tarafında suçu olmasa bile bir şekilde kendisini yenilmiş hissetme gibi bir düşünce içerisinde gözüküyor. Kalbinizdeki kişi ya da partneriniz her kimse. Ve hislerine de baktığımız zaman çok fazla kafasında fikir çatışması yaşıyor. Yani şöyle yapmalısın, hayır böyle yapmalısın, devam etmelisin, hayır bırakmalısın, başlamalısın, özür dilemelisin ya da geri çekilmelisin gibi gibi kafasında birçok e, soru işareti, birçok fikir çatışması e, ve fikirlerin birbirleri arasında üstün ve galip gelmeye çalışması gibi bir durum söz konusu. Yani ne yapacağını şu an için tam olarak bilemiyor iç dünyasına baktığımız zaman. İyileşmeye çalışıyor, olumlu, pozitif düşünmeye çalışıyor, kendini böyle bir süreçten geçirmeye çalışıyor ama bir sıkıntı yaşanmış gibi açıkçası gözüküyor. Ve sizinle ilgili ne yapıyor diye soracak olursak, birebir ilişkinizle ilgili ne yapıyor diye soracak olursak, gerçekten bu kişinin kalbi kırılmış. Bakın ne demiştim? Bir dengeyi sağlayamama ya da karar verememe durumu yaşanmış olabilir ilişkide demiştim. Üçüncü bir kişinin ya da üçüncü bir etkenin ilişkinize dahil olması sebebiyle bir kalp kırıklığı yaşanmış olabilir. Bu e, Dediğim gibi aranıza biri girmiş olabilir. Sizin belki birden fazla talibiniz olmuş olabilir. E, ex partneriniz belki işte geri dönmüştür, bu kıskançlığa sebep olmuştur ya da aileniz ve bu kişi arasında karar vermek gibi gibi. Herkesin senaryosu farklıdır biliyorsunuz ama asıl olan burada enerjidir. Böyle bir kalp kırıklığı ve özellikle üçüncü bir e, durumun e, dahil olmasıyla yaşanmış, belki de karşılıklı yaşanmış bir kalp kırıklığı gözüküyor. Partner e, ya da kalbinizdeki kişi size baktığı zaman ne görüyor? Kalbinizdeki kişi aslında size baktığı zaman hislerinizin, belki de yaşadığınız üzüntülerin, aslında bu zamana kadar verdiğiniz emeklerin ya da bundan sonra atmak istediğiniz adımların aslında karşılıklı, eşit, aslında bir karşılığı olduğunu görüyor, düşünüyor. Yani örnek veriyorum, aslında o da beni seviyor. Aslında o da kırıldı gibi gibi aslında bunu bak bunu size baktığı zaman gözlemleyebiliyor, dışarıdan baktığı zaman partneriniz. Aynı zamanda sizin aslında cömert bir sevgili, cömert bir eş, cömert bir partner olduğunuzda, elinizden geleni yaptığınızda, fedakarlığı yaptığınızda, elinizde ne varsa adeta bu resimdeki kadının diğerlerine dağıtması gibi verdiğinizde aslında gözlemleyebiliyor kalbinizdeki kişi. Peki kalbinizdeki kişinin sizden beklentisi ne? Kalbinizdeki kişinin sizden beklentisi hem duygusal bir iyileşme yaşamanız, kendi kendinize ayrı ayrı bir iyileşmeniz, bir kendinize gelmeniz, kendinize duyduğunuz ve bu ilişkiye duyduğunuz özgüvenin, umudun vesairenin e, ve bu ilişkinin kıymetini bilme fikrinin tekrar geri gelmesini beklediği gibi aynı şekilde bu ilişkiyle ilgili e, yeniden bir başlangıç yapmak. Tekrar cinsiyet üzerinden gideceğim çünkü genellikle böyle ilerler biliyorsunuz. Kadınsa sizden bir böyle bir teklif, böyle bir aşk teklifi, böyle bir özür bekliyor olabilir ve bununla yeni bir başlangıç yapmayı bekliyor olabilir. Tabii ki erkekse size böyle bir teklif, böyle bir özür, böyle bir yeni başlangıç adımıyla gelmeyi bekliyor olabilir. Yani ve gel, geldiği zaman bunu kabul etmenizi açıkçası bekliyor olabilir. Yani aşkla ilgili, duygusallıkla ilgili, romantizmle ilgili yeni bir tekrardan başlama fırsatı. Belki de bütün bu yaşadığınız sıkıntılar, acılar sizin eski e, ilişkilerinizden yaşadığınız durumlardı ya da taraflardan birinin eski ilişkisinden yaşadığı ve şimdiki ilişkilerinden umudunu kesmesine sebep olabilecek acılardı belki ve bu kişi hayatınıza yeni giriyordur ya da siz o kişinin hayatına yeni giriyorsunuzdur ve yeni bir aşk, aşk başlangıcına dair umut da olabilir açıkçası bu. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi Muhtemel ve potansiyel, altını çizerek söylüyorum. Enerjilerin büyük bir kısmını açıkçası hisler, düşünceler vesaire birçok kısmını açıkçası yansıdığını düşünüyorum ama her zaman söylüyorum. Tarot bir enerji okuma sanatıdır. Geleceği bizim ya da partnerimizin e, ya da şartların anla değişmesi tabii ki belirleyebilir, değiştirebilir. Ama benim şu anda gördüğüm potansiyel sonuç ve gelişmeye bakarsak arkadaşlar, birlikte nasıl söyleyebilirim, ortaklaşa iş yapabilmek, birlikte bir şeyin yükünü ortaklaşa paylaşabilmek gibi bir karara varabilirsiniz. Yani hayatı ortak paylaşmak adına ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmak olabileceği gibi bu. Henüz bir ilişkiye başlamamışsınızdır ama örnek veriyorum, iş yerinde birbirinizden hoşlanıyorsunuzdur vesaire vesaire. Böyle bir ortak çalışma içine girerek bir yandan da işi de bahane ederek, anlatabiliyor muyum? Ama bir yandan da aranızdaki bağı güçlendirmek adına da çeşitli karşılıklı adımlar atabilirsiniz. Yani bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Hani patron da şöyle dedi, örnek veriyorum sadece gibi bir sohbet konusu açmak. Böyle karşılıklı fikir beyanında bulunmak, fikir alışverişinde bulunmak, sohbeti ilerletmek gibi de daha başlangıç aşamasındaki arkadaşlarımız için de bunu söyleyebiliriz. Peki tarotun size tavsiyesi ne arkadaşlar? Tarotun size tavsiyesi Kılıç Sekizlisi kartı. Bununla ilgili hemen bir kart seçmek istiyorum. Yani evet, dediğim gibi en başta söylediğim gibi aşk hayatın konusunda olumlu düşünmeye çalış. Çünkü evet, düşünmekte zorlanabileceğiniz bir şu anda an yaşıyor olabilirsiniz. Haklısınız. Ama meleklerin demek ki size o mesajı boşuna değil diye düşünüyorum. Şimdi bakalım Kılıç Sekizlisi için bir kart. Evet, şimdi şöyle bir şey var sevgili e, yay burçları. Şimdi çok büyük bir, evet, kendinizi çaresiz hissediyorsanız bu konuyla ilgili, şu anda benim elimden gelecek bir şey yok diyorsanız ve bu durumda, bu ilişki içerisinde şu an için sağlıklı düşünemiyorsanız, duygusal manada eğer tatmin olmuyorsanız, belki de siz tatmin olamadığınız için karşı tarafta yani etkileşim içerisinde olabilirsiniz. Madem kendini çaresiz hissediyorsun, eli kolu bağlı hissediyorsun ve bulunduğun ortamda ya da ilişki içerisinde şu anda kendini duygusal manada tatmin içerisinde hissetmiyorsan biraz uzaklaşmaya çalış. Biraz bu olumsuzluklara arkanı dön. Belki bütün bu olumsuzluklar siz ne kadar çabalasanız da sizin dışınızda kaynaklanan sebeplerden ve partnerin bir türlü kendisini toparlayamamasından da olabilir. Yani ne yaparsınız yapın olmuyor olabilir. En azından doğru zaman olmayabilir şu anda. O yüzden en azından doğru şartlar ve doğru zaman olana kadar e, madem kendini çaresiz hissediyorsun, biraz uzaklaşmaya çalış. Belki o sana gelecektir ya da belki her ikiniz uzakken daha sağlıklı düşünebileceksinizdir gibi bir, şu an için sonsuza kadar <laughs> demiyorum tabii ki, bir tavsiyesi var kartların size. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.